İntikam vakti geldi. Azrail benim adım. Usandım boş piçlerden, içi fesat insanlardan. İntikam gel artık. Ey, intikam gel artık. İntikam benim adım. Merhamet yok, ölüme koş. İntikam benim hakkım. Acımak yok, ölüme koş. İntikam vakti geldi. Geç çöken kabusum, eceli geleni haklarım. Kötülük yapanı harcarım. İntikam gel artık. Ölüm benim, ölüm benim adım. Acımak yok, ölüme koş. İntikam benim hakkım. Merhamet yok, ölüme koş. İntikam vakti geldi. Sözüm siz kalleşlere. Usandım boş laflardan, içi fesat kahpelerden. İntikam gel artık. Ölüm benim, ölüm benim adım. Acımak yok, ölüme koş. İntikam benim hakkım. Merhamet yok, ölüme koş. İntikam vakti geldi. Çığlığım siz piçlere. Bıktım sahte yüzlerden, içi boş mahluklardan. İntikam gel artık. Ölüm benim, ölüm benim adım. Acımak yok, ölüme koş. İntikam benim hakkım. Merhamet yok, ölüme koş.